Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Elimizde bu maç Clint var. İmza kahramanımız. Rakip takım bu arada iyi piklemiş. Jawhead, Alpa falan filan. Kolay ölecek pikler değil. Karşına bir de arkalarına Floryn çekmişler. Ee, iyi maç bakalım. İnşallah çekişmeli geçer. Şöyle şunu erken alalım. Çünkü karşıda Floryn var. Yani Alfa var, o var, bu var. Erkenden almak lazım. Bir de şu Hanabi hiç ölmüyor ya. Bu aralar Hanabi'lerle sıkıntım var. Yani adama vuruyorsun kalkan, vuruyorsun kalkan, vuruyorsun kalkan. Hiç kalkanı geçemiyoruz ya. İstanbul'un surları gibi adam ya. Yıkamıyoruz yani. Bir Fatih Sultan Mehmet değiliz maalesef. <laughs> Neyse bakalım bir şeyler yapacağız. Damon olalım. Damon tabii ki de.
Secret to being a dragon ranger?
Stephen biraz kuzu gibi kaçıyor.
Keeping you cool.
Kuzu gibileri yerler bu hayatta. Bah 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 bah. Modele bak modele.
You couldn't hit the broadside of a dragon.
Gelmezse alacağım bunu. Abicim nasıl ya? Canını yediğim ya. O kadar ani hasar <laughs> sen nasıl çıkarıyorsun ya? <laughs> Yani ben de Hanabi oynuyorum. Benimki vurmuyor bu kadar ya. Neyse bir dahakini alacağız artık. Bu ara çok az rank oynuyorum.
Never seen the business end of a dragon.
Niye bilmem, canım girmek istemiyor oyuna. M S sorunu var. Değişik eşleştirmeler hala devam ediyor. O yüzden canım hiç oynamak istemiyor valla. Video çekip çıkıyorum hemen. Şu anda gördüğünüz on M S, on M S değil bu arada.
This line of work,
Onun minimum altmışı var. Kendi kendine bakıyorsunuz zaten sol üstte doksana fırlıyor, altmışa fırlıyor, yetmişe fırlıyor. Oyunda büyük ihtimalle bir sıkıntı var. Bir şeyler var ama yani. Rahatsız ediyor. Bu seferki benim olmasın mı kardeş payı? Olsun.
that's double the trouble.
Oğlum harbi modelsin sen ha. Tırtıl. Bariyeri olmasa çökeceğim üstüne ama bariyeri var işte. Şartlar adil değil kardeşim.
The enemy has slain the turtle. Thank you. Thank you.
Dünyanın en şanslı adamısın. Puh! Peşimden geldi mi o gerçekten o şuriken be? Vallahi görmedim he.
O kadar da itinayla kov- kovalamaz dedim yani. Ne bileyim adamın sapık çıkacağını. Bu ara hep sıfır bir başlıyorum oyuna. Niye bilmem. Mal gibi hareketler yapıyorum. Hiç benlik şeyler değil bunlar ama. Sonrasında toparlıyorum. Maçı bir yerlere getiriyorum. Ama hep sıfır bir başlıyorum. Eskiden vardı bu bende. Çok eskiden beri izleyenler bilir. Hep sıfır bir başlardım maçlara, böyle gereksiz artistik yapardım. Sonra maçı taşırdım. Teşekkür ederim. Nerede kaldınız diyordum. Burada kalmışız. Güzel güzel. Böyle oldu mu daha çok sarıyor oyun.
Into the
Bol bol gank yiyeceğim, bol bol öleceğim. Sonra benim içimdeki boğayı ateşlendireceksiniz. Beni bir kızdıracaksınız. Ben bir güzel bir hırslanacağım. Maçın tadını daha iyi çıkaracağım. Doğru.
Wait for me.
Şimdi.
Launch attack!
Güzel, kesin onu, helalsin.
Ult is not ready.
Ya şu M S neden oluyor mesela? Ben şaşkınım ya. Niye hocam, niye? Ben bilgisayarı kulu bak. Yani joystick bile <laughs> takılıyor kalıyor ya.
Keep the iron hot and your finger on the trigger.
Ana bir gitti oraya, ben gitmeyeceğim. İki kez düştüm. Gidip bir de orada ölürsem çok sıkıntı olacak. O yüzden burada garanti oynayacağız.
Pray you never see the business end of a dragon.
Farmı toparlama challenge. Donk atmayın kardeşim. Bir dahaki sefere geleceğim.
Ally has been slain.
A dragon.
Öl kardeşim öl. Sen öl, tamam mı? Sen öl. Bana gelmediniz gankte, adamlar geldi de ben attım mı lan? He? Donk attım mı ben size gelin diye? Atmadım. Siz de bana atmayın. Bu cilintler niye böyle? Cilint kardeşim, bu cilt. <laughs> Birazdan taşıyınca gelecek ona pişmanlık. Rahat olun.
Thank you.
Burada bu tırtılla başım dertte sadece.
Enemy double kill.
Hard enough for you?
Ally has been
Akdeniz çıkacak.
This line of work?
An ally request backup turtle.
Tamam, aldık ultisini.
Çok iyi. Dodge'ladım onu da.
Initiate retreat.
Tamam kardeşim, dönüyorum. Şuraya bir yere alfa pusmuş olabilir. Geçmeyeceğim.
Flows in my veins.
Lane'ime geri döneceğimi düşünüp pusar çünkü. Ben olsam pusardım çünkü. Şöyle Özcan'dan da uzak durmak lazım. Tamam, gelen giden yok ama kuleyi de açamayacağız. O zaman şöyle şuraya bir saldıramayız değil mi? Sanmıyorum ama şu Florin mesela çok önde oynuyor.
A dragon
Florin'ların bu şanında var bence bu kadar önde oynamak.
combination.
Bizim Rabi'nin beş bin küsür maçı var. altmış oranı var. Bu çocuk güzel Rabi oynuyor. Bazen karşıma geliyordu, takıma da geliyor. Rabi oyunculuğu güzel. Devamlı Rabi oynuyor çünkü.
Ult is not ready. Turret has been destroyed.
Kral bak kuleyi sattım geldim de bir cacık çıkmadı buradan ya.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Eh güzel. Ne kasıyor? Saldırı hızı kasıyormuş. Sürekli hasara sahip bir kahramana karşı ani hasar hero'su oynuyorsanız biraz işiniz zor oluyor. Çünkü siz bütün ani hasar kaynaklarınızı kullandığınızda o hala vurabilmeye devam ediyor. Çünkü sürekli hasar. Devamlı vurabiliyor. Saldır bakayım, geldim. Geldim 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 geldim. Bastım kestim, ben seni yendim. Güzel. Ya şu M S beni şu an çok fıtık ediyor. Hareket edemiyorum ya. Gerçekten hareket edemiyorum şu an. Allah kahretsin böyle şeyi. Şuna bak, doksan altıya fırlıyor be. Ben bu, ben bu aynı interneti başka oyunlarda da kullanıyorum. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Nedense bu oyuna girdiğimde benim elli tane sorunum oluşuyor. Acayip yani.
Out of the fire.
Bu arada bu elemanların dediklerinin hiçbiri umurumda değil. Daha dünkü yetmelerin lafına bakmıyorum maalesef. Maçı zaten taşıyacak olan da benim. Boş boş oynuyorlar, boş boş satıyorlar. Riv riv yapıyorlar ondan sonra.
At least the dragons didn't get you.
Aç burayı.
Ult is not ready. Team destroyed a turret.
Vallahi insanların istedikleri, istediği kişi olamam. Kendi istediğim kişi olurum kardeşim. Oraya gel Salvatore, buraya git Salvatore. Size ne oğlum? Ben demek ki böyle uygun gördüm, böyle oynuyorum. Önemli olan benim neyi uygun gördüğüm yani. Bak yedi bin üç yüz gold yaptım, adamın da önüne geçtim. Son kısımları da ben kazandırdım yani. Ağlanıp mızmızlanacaklarına oyununu oynasınlar değil mi?
That's no trouble.
Şimdi umutsuzluğu kesinlikle almamız lazım. Ama düşünüyorum oyun o kadar uzar mı? Uzamayabilir. Kritik ihtiyacımız var. O yüzden kritiğe döndüm şu an. O kritikle Selena'ya, Florina, Hanabi'ne yani anlık böyle güzel hasar çıkarabilirim. Onu da tamamlarlar bence.
Killing spree.
Oğlum adamı var ya. Biçiyordum da işte şanslı.
Launch attack. Your team destroyed a turret. Initiate.
Ulti bastı değil mi? Sanırım bastı.
Initiate retreat.
Güzel ultiydi.
You destroyed a turret.
Güzel, onu da kestim. Oh, bitti maç.
At least the dragons didn't get you.
Victory!
Yani Rivriv'e gerek yokmuş değil mi? Bence de yokmuş. Rica ederim size yıldız kazandırdığım için beyler. Güzel maçtı arkadaşlar. Buna bir maç daha ekleyeceğim. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki maçta iyi seyirler. Arkadaşlar ikinci maçta Chou oynayayım dedim. X P kaldı bana. Ee, baktım Mia'yı keseriz, Xavier'i keseriz, yani Amon'u keseriz. Kesemeyeceğimiz pek bir pik yok gibi karşıda. Dedim alayım o zaman Chou. Hem hareketli bir kahraman, görsel şöleni de yüksek. Eğlenirsiniz diye düşündüm. Güzel de oldu bence. Tek sıkıntı biraz kırılgan olduk. Yani rakip takım gayet güzel öncüler almış. Önde oynayacak hero'ları sağlam. Solo kill atabilecek suikastçileri var. Ee, zaten Xavier biliyorsunuz kolay kolay öncüleri oynatmıyor. Yani bizi Alucard'ı ve beni bayağı bozabilir. Yani iyi. Bence çekişmeli bir maç dönecek. Tabii başlayabilirsek. Alucard kardeşimiz Mısır'dan bağlanıyor çünkü. Haydi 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 haydi.
Welcome to Mobile Legends!
Umarım çok fazla M S sorunu yaşamayız. Şu an mobil veri de açık.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Wi-Fi de açık.
Smash them!
Alu girmese daha iyi.
All troops deployed!
Yani değil mi? Girmese daha iyi mi demek istedin?
I am the indestructible shield.
Öyle büyük ihtimalle. Ee, bunlar Japon mu lan? Ana harbiden Japon mu bunlar? M S'ini gördünüz mü adamın?
Our cosmos make the toughest.
Çocukta var mı acaba M S?
For I am a knight of Athena.
Neyse.
The battle
Bu çarın da shield'ını kırmak <laughs> bir avantajlı bir dezavantajlı. Kırdım mı mesafesi büyüyor ya.
only accept the loan of a Libra claw.
Çok şey dürtüyor insanı böyle. Nohut dürümü. Nerede yapılıyormuş lan nohut dürümü?
It's weird that I don't sense many cosmos.
Tamam güzel. Ama o da ona gitti. Yapacak bir şey yok. Hala kovalıyorsun oğlum beni ya.
Launch attack!
I swore to defend justice and peace.
First blood!
Çok iyi.
Great play! Slain.
Bu farmlara vurmayacağım. Olabildiğince kaçırsın farmları.
Enemy has been slain. Enemy double kill.
Kaç tane kaçırırsa o kadar iyi bizim için.
It is noble to battle for justice, but it is just as exalted to love someone.
I'm not fighting alone when I don the Libra cloth.
Çok güzel. Shield'ı bir daha kırdık. Aa, olmadı ama bu şimdi be. Bu hiç olmadı bak.
To rest on my laurels.
Bir de sapık ha. Kolay kolay da gitmiyor.
I can't turn my back on my comrades and go on living.
Oynarım bu arada bu canlı. Hiç fark etmez. Fark ederse terk eder demiş. Tamam, bu yattı aşağı. Orada durumlar nasıl? Bilemiyoruz. Karışık. Ha, bak bak bak. Bir şeyler yapıyor ama. Güzel. Dostum adam ölüyken gelsen ya şuna. Seriden alsak.
It is noble to battle for justice, but it is just as exalted to love someone.
Hadi be güzelim haydi. Ama adam doğacak gelecek yani.
The battle of the gods is now soon.
Şimdi şu X-Borg'u bir pataklayalım bakalım bir daha. Çok iyi işte böyle. Ya bir de hırslı çocuk. Hala kovalamaya devam ediyor. Mesela şu an fiskem olsaydı kırmıştım kafasını. Hoş geldin.
Too late for you now. Like a part of my body.
Xavier'in geçebileceği nokta burası. Şuradan dolanmak ister ya da çok garanti olmak isterse şuradan dolanır. Ama buradan dolanırsa vuracağım ona biraz.
Sense many cosmos.
Bekliyoruz bakalım. Arabadan indi. Vay lavuk ya. Kral. Hay senin atacağın C C'ye tüküreyim. Tam ulti attığım vakit ya. Tam bunun da fırlası gitti. Ben buraya bir şekilde oynarım. Nereye gitti o tırtıl? Helalsin, helalsin. Okey, hala oynamaya devam edeceğim bu arada. Salmam burayı kolay.
Açıyorsunuz midi, tekrar gireceğim çünkü. Çok iyi. Ah lan, arabayı aldı.
Ult is not ready.
Ne diyor? Salar mısın? Neyi salacağız oğlum? Takıma yeterince destek verdiğimizi düşünüyorum. O yüzden şimdi biraz lane'deki sorumluluğumuzu yerine getirelim. Burayı itelim, açalım. X-Borg da zaten aşağı şeye gitmiş, üste gitmiş. Hemen burayı açabilirsem çok güzel olacak. Yani kafamda burada bir minyon ordusunun olduğu hesabı kalmasın. Kuleyi açalım, rahat edelim. Moskov'umuz taşıdı orayı, güzel. Oo, yapıştır kardeşim, vahşin de var senin. Yokmuş. O zaman mid açılıyor, burayı da açayım. Gel. Gel oğlum gel.
Ult is not ready.
Neredesin? Gelmiyorsun.
An ally has slain the turtle. Enemy has been slain. Double kill.
Burada avımızı bekleyeceğiz. Mutlaka biri gelecek. Okey. Ulti vursaydım kule altına gidecekti. Gerek yok bence.
Watch out for flanking. Ready. Watch out for flanking.
Bak oraya... Aa, tırtıllara bak. Çok iyi. Şu şuraya bir Mevlana kıskacı atalım bakalım. Önden kıstırsınlar, kendimi göstermedim. Nerede? Şurada. Koş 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 koş. Çok iyi. Gelsin. Ne olabilir ki gelse? En fazla içinde X-Borg vardır. Gel kardeşim şunu al. Orada bana bir ihtiyaç var gibi. Şu arabaya çakayım diyeceğim de çakamayacağız gibi.
Ally has been slain. Launch attack. Understood.
Aynen aynen böyle devam.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Ultiye gerek yok.
Legendary. That was amazing!
Helal lan, bas. Bas.
Legendary.
İyi kaldık burada ama çıkarız şimdi.
For I am a knight of Athena.
Watch out for flanking. Monster kill.
Sorry, but I'm in a rush.
Beni nasıl da destekliyor. Böyle Florian'lara bayılıyorum ya. Çiçeği falan da verdi bana. Sürekli yanımda da oynuyor. Mis gibi ya. Basamadım ki. Vallahi basamadım. Nereye gideceğini kestiremedim şu an. Şu arabaya bir şey atayım dur.
Make the toughest
He? Ne oldu aslan parçası he? Küstün mü? Senin motorunun yağları mı bitti he? Artist. Öyle gezeceksin tozacaksın. Benim bir yerde Amon'u bulmam lazım. Nerede bu çocuk? Aha. Görüşürüz be kankam. Gelsin, hareketimizi yaparız yine ona ama bana gelmiyor artık.
Libra Claw.
Benim anlamadığım şey X-Borg hala nasıl kill alabiliyor ya? Adamı yerden yere vurdum. Yetmedi, yerden alıp duvara geri vurdum.
I swore to defend justice and peace.
Arabayı bana bırakın. Onu benim dodge'layıp bozmam lazım. Şu an şurada dönüyordur büyük ihtimalle. Var ya, Mia yamuldu. Mia'ya bir şeyler oldu. Gidin ayıltın. Bayıldı adam. Gel. Güzel.
Don't ever expect me to rest on my laurels.
Vur ona birkaç. Güzel.
An enemy has been slain. Your team destroyed kill.
Hadi kuleye vurun ama. Neyse vurayım da bitsin. Güzel maçtı be. Araba delirmiştir bu arada.
Victory!
Tam çarpacak, ikinci skill'le içinden geçiyorum ya. Hem kendim C C yemiyorum hem bozuyorum adamı. Bir çarpamadı vallahi. Güzel oldu. Herkesin eline sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.